Ve gümüşten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar gümüşün 20.65 ons bazında buranın dip olduğunu, buralardan almış olduğu tepkiyle ons desteğiyle yukarıya devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada ilk hedefinin 24.85 oranında kırılmasıyla 26.13'e kadar ons bazında hayatına devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gerek dolardan gerekse ons bazından gelen destek ile gümüşün TL tarafına baktığımız zaman arkadaşlar burada da ben şu 18.19'un artık dip olduğunu, buradan sonra da bir daha bu rakamları tabii göremeyeceğini düşündüğüm için arkadaşlar 21.83'e kadar artık ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Zaten bakın burada da düşeni kırmış durumda. Şimdi durum böyleyken arkadaşlar 21.83'ün kırılması ve üstünde kalması itibariyle 23.59'a kadar da gram bazında hayatına devam edecektir. Biliyorsunuz ki gümüşte benim 30 TL hedefim var arkadaşlar.